Söyleyeceklerimiz var programımız ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Cumhur İttifakı Mamak Belediye Başkan adayımız Murat Köse ile söyleyeceklerimiz var. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gençler heyecanla sizin söyleyeceklerinizi bekliyor. Kendinizden kısaca bahsederek programımıza başlayalım. Söz sizde.
Evet, benim de bu konuda söyleyeceklerim var tabii. Önce onlardan bahsedeyim. Ben evliyim, iki tane çocuğum var. Eşim üniversitede öğretim görevlisi, doçent tarih alanında. Ben siyaset bilimi okudum, yüksek lisansımı siyaset biliminde yaptım. Malum siyasetle ilgileniyoruz. Biraz bunun teorisi nedir diye bakmak istedim. Sonra sosyolojide doktora dersleri açıldı. Ben de sosyolojide doktora yapmaya başladım. Kentsel dönüşüm çalışıyorum doktorada. Dersleri tamamladım. Yeterli de verdim. Şu anda tez aşamasındayım. Tezin de taslağını oluşturdum aslında. Tezimin konusu mekansal dönüşümden gündelik hayatın dönüşümüne şehir. Yani şehir çalışıyorum, şehir üzerine okuyorum.
Eğitiminiz devam ediyor.
Evet, dolayısıyla ben de sizin gibi bir öğrenciyim. Öğrencilik devam ediyor.
Başkanım, gençlere örnek olacak iyi bir eğitim geçmişiniz var ve hala da devam ediyorsunuz. Eğitiminizin, iş hayatınızın yanında siyaseti de tercih etmenizin sebebi nedir?
Ben fizik mühendisliğini bitirdiğimde Gazi Üniversitesi'nin formasyon dersleri aldım. 10 yıl öğretmenlik yaptım. 5000'den fazla öğrencim vardı. 28 Şubat sürecinde yaşadık. Bizim kız erkek ayrıydı okullarımız. Sürecinde bir yönetmelikle bunlar birleşti. Neyse bunlar çok önemli değil dedik ama bir taraftan katsayıyla ilgili İmam Hatip liselerinin normal düz liselere göre üniversiteye girerken bir dezavantaj oluştu. Bir katsayı ile çarpılarak daha düşük bir puanla üniversiteye girmesi sağlandı. İmam Hatip'ten çok öğrencimiz vardı bizim. O yıllar gerçekten çok sıkıntılıydı. Başörtülü öğretmenlerimiz vardı. Çok baskı yıllarıydı o yıllar ve 28 Şubat'ı çok ağır olarak hissettim. Hani şu anda öğrenciyim ama o yıllardan itibaren de bir öğretmen olarak öğrencilerimize beraber oldum. Mesela o yıllarda dershaneden sonra baktılar üniversiteye gidemeyecekler. Öğrencilerimizin bazıları köyüne geri döndü. Ama 28 Şubat'ın o uygulamalarını görünce şöyle düşündüm. Niye bu kadar özgürlükleri kısıtlanıyor? Ya benim ülkemin daha özgür olması lazım. İnsanların istediği gibi yaşayabilmesi, istediği gibi, inandığı gibi yaşayabilmesi lazım. Yani bunu istedim ben. Ve şöyle düşündüm. Dedim siyasetle bu iş yapılıyor. O zaman siyasete gireyim dedim. Ve siyasete ilgi duydum. Birileri karar alıyor. İşte kötü karar alıyor. Özgürlükleri kısıtlıyor. Ben dedim ki biz niye orada görev almayalım? Biz oraya gidelim. Biz özgürlükleri açalım. Onlar kötü işler yapıyorsa biz iyi işler yapalım. Biz dünyayı güzelleştirelim dedim. Böyle siyasete başladım aslında. Tam o yıllar aslında tam AK Parti'nin ilk kuruluş yıllarıydı. Ben şöyle söylüyorum. Yer gök Recep Tayyip Erdoğan diyordu o zaman. Tam o zaman siyasete girdim ve siyasetin her kademesinde görev aldık. Tabii o yıllarda biz siyasetle çok ilgilenmemiştik. Bunlar başımıza gelene kadar. Tabii ki sadece bir işi yapmak değil, o ülke yönetenlerin kim olduğu başlı başına çok önemli. Dolayısıyla değerlerimizi yansıtan insanların, değerlerimize inanan, inançlarımıza inanan insanların yönetici olması çok önemli. Eğer biz böyle yöneticileri yetiştirmezsek, böyle yöneticiler olmazsa iktidarda farklı düşüncedeki insanlar bu sefer normal Diğer insanların düşüncesine izin vermiyor ve biz bunları yaşadık hep. Dolayısıyla hani gençlerimizin muhakkak siyasetle ilgilenmesi, ben çok önemsiyorum bunu. İlla bir partide görev alması da değil söylemek istediğim şey. Ne olup bittiğine dair bir fikri olması lazım. Bunları yaparken bir değerler sistemi üzerinden olması gerekiyor. Vatana, toprağa, millete, devlete olan inançlar çok önemli. Biz öyle bir geçmişten geliyoruz ki bu topraklarda kadim değerler var. İslam'dır esas dini olarak bizim değerlerimizin kaynağı. Bir de geleneklerimiz var İslam'la örtüşen, öyle söyleyelim. Dolayısıyla hepsine birden sahip çıkmamız gerekiyor. Bizim gençlerimize özellikle aidiyet duygusunu öğretmemiz lazım. Aidiyet duygusunu anlamaları lazım gençlerimizin. Bakıyoruz her şey gençlerimiz artık o kadar çok konfor içinde yaşıyor ki bunları görmüyor. Halbuki aidiyet olmadan olmaz. Bu toprakların bir geleneği var. Bu geleneği öğrenmeden olmaz. Bunlar bizim inançlarımızdır, değerlerimizdir. Nedir bu değerler? Toprağa, vatana olan inanç, bayrağa olan inanç, devlete olan inançtır. Sayın Cumhurbaşkanımız söylüyor ya, önce millet lazım. Önce tek millet, onu söylüyoruz. Millet olmamız lazım. Aslında bir tarafıyla ümmet olmamız lazım. Ümmet olacak da bir bayrak olması lazım. O bayrak lazım. O sancağın etrafında toplanması lazım. Bir tarafıyla da millet sancağıyla beraber o bayrağı saplayacağı bir vatan olması lazım. Tek millet, tek bayrak, tek vatan diyoruz. Bunların oluşturduğu bir de devlet olması lazım. Bu değerleri gençlerimize Rabia diyoruz ya, bu değerleri gençlerimize bir şekilde anlatmamız, bu değerlerle gençlerin yoğrulması lazım diye düşünüyorum.
Başkanım, Mamak'ta bulunan gençler neden benim başkanım Murat KÖSE demeli?
Tabii sadece gençler değil, öğrenciler üzerinden konuşmak isterim ben. Biz istiyoruz ki çocuklarımızdaki Allah vergisi yetenekleri ortaya çıkaralım, onları destekleyelim. Hani genç olmadan önce, okul öncesinden başlayarak söylemek isterim. Ben şöyle söylüyorum, çocuklar büyüyen fidan gibidir aslında. Büyükler genellikle onu durdurur. Biz durdurmayacağız, çocuklarımızın yolunu açacağız. Ne yapacağız? Onlardaki Allah vergisi yetenekleri keşfedeceğiz. Kreşlerle keşfedeceğiz, okuldaki programlarla, okul sonrası etüt merkezleriyle. Mesela biz istiyoruz ki çocuklarımız en az bir spor dalında lisans alsın. Bu ne demek? 2-3 gün düzenli spor yapması demek, antrenman yapması demek. Biz bunu çok önemsiyoruz. Bir taraftan kültürel, sanatsal faaliyetlere katılsın gençlerimiz, çocuklarımız, öğrencilerimiz. Bir enstrüman çalsın. Ben diyorum ki neden içimizden Neşet Ertaşlar çıkmasın, Aşık Veyseller çıkmasın? Biz bu yetenekleri ortaya çıkartan projelerle geliyoruz. O tür şeyler planlıyoruz. Gençlerimiz için de projelerimiz var. Şimdi zaman artık bilgi ve teknoloji çağı. Benim lisansım fizik mühendisi. Dolayısıyla çocuklarımıza, gençlerimize programlama öğretmek istiyoruz. Çocuklarımıza meslek edindirme, gençlerimize meslek edindirmeyle kurslar düzenliyoruz. Ama bunun en önemlisi bence programlamadan bahsetmek isterim ben. Kodlamadan, robotik eğitimlerinden, yapay zekadan, sanal gerçeklikten. Yani çağımız böyle bir yere doğru gidiyor. Dolayısıyla bunlarla ilgili kurslar açmak, çocuklarımızı 10 sene, 20 sene sonraki meslekleri hazırlamak bizim aslında en öncelik verdiğimiz konular. Gençlerimiz için de gençlerin istediği şeyleri biliyoruz yani. Gençlerimiz özgürlük ister, onu biliyoruz. Gençlerimiz rahat seyahat etmek ister. Dolayısıyla indirimli biletler bizim için çok önemli otobüste, metroda. Ama bir taraftan da gençlerimiz internet ister mesela. Bizim gençlerimizin yoğun olduğu yerlerde, meydanlarda, alanlarda mesela ücretsiz internet servislerimiz olacak. Oralarda çocuklarımız, gençlerimiz internete rahat Rahat bir şekilde girebilecek. Bir de gençlerimiz tabii üretiyor sürekli, düşünüyor neler yapabilirim diye. Gelecekle ilgili gençlerimizin hayal kurmalarını istiyoruz biz. Bunun için gençlerimizin yolunu açacağız. Neler yapacağız mesela? Bizim özellikle o üniversite okuyan öğrencilerimizi biz Mamak'a davet etmek istiyoruz. Fikir kulüpleri kurmak istiyoruz. Oralarda gelsin gençlerimiz, çocuklarımız. Orada beyin fırtınaları yapsın. Orada fikir üretsin. Bir projeye dönüştürsün ve biz o projeleri beraber uygulayalım. Hatta şöyle şeyler düşünüyoruz biz. Üniversiteyi bitiren gençlerimiz hemencecik ticarete atılamayabiliyor. Ticaret yapmak istiyor ya da kendisi bir firma üzerinden düşüncelerini hayata geçirmek istiyor. Biz bunlar için özellikle teknokent benzeri yerler kuracağız gençlerimiz için. Startup denilen şeyler var. Yani çocuklarımıza, gençlerimize bir ofis ortamı vereceğiz. Öyle söyleyelim. Sekreterlik hizmeti vereceğiz. İnternetiyle, ısınmasıyla bu hizmetleri sağlayacağız. Dolayısıyla orada proje üretmelerini, hatta projelerine biz belediye olarak ortak olmak, beraber proje üretmek ya da devletin başka kurumlarıyla, hükümetimizin başka kurumlarıyla beraber projeler üretmek isteriz gençlerimizle. Gençlerimizle biz hani güzel Mamak diyoruz, daha güzel olacak diyoruz ya. Gençlerimizle daha güzel Mamak nasıl olacak, beraber nasıl olacak bunları konuşmak isteriz.
Başkanım şöyle, biz ev toplantılarımızda ve sokak röportajlarımızda geri bildirimler alıyoruz. Mamak'ta sadece bir tane yüzme havuzu olduğunu söylüyorlar.
Ya evet.
Bununla alakalı bir çalışmanız var mı? Projeniz var mı?
Biz istiyoruz ki gençlerimiz ortaokul, liseyi bitirdiğinde yüzme öğrensin. Evet, Mamak'ın her tarafına yüzme havuzları yapacağız. Ama sadece yüzme havuzu değil. Aynı zamanda spor salonları da olacak yan tarafında. Spor yapmayan gencimiz kalmasın. Ve biz yüzmeyi çok önemsiyoruz gerçekten. Bütün vücudu harekete geçiren bir şey yüzme. Bizim için spor kulüpleri çok önemli. Spor kulüplerini destekleyeceğiz. Ve bizim bir takımımız var tabii. Ben Ankaralıyım, Ankara güçlüyüm. Onu söylemek isterim. Buradan tüm Ankara güçlü gençlerimize selam da göndermek isterim.
Evet.
Onların zaman zaman ihtiyaçları oluyor. Onların hep yanında olacağız inşallah. Bizim bir stadımız var Mamak'ta. Hani bir yüzme havuzumuz var, bir de stadımız var. İnşallah Allah nasip ederse biz ikinci stadımızı yapacağız. Amatör kulüplerimizi destekleyeceğiz. Ben şöyle söylüyorum. Ayni ve nakdi yardımlarda bulunacağız gençlerimize, kulüplerimize. Mesela Lalahan'da bir futbol sahamız var, kulübümüz var. Orayı genişleteceğiz. Güzel bir futbol sahası yapacağız oraya. Kulübümüze destek vereceğiz ve gençlerimize sahip çıkacağız böylelikle. Tabii bizim için kitap çok önemli. Biz kitaba inanan toplumlarız. Kitaba inanmak demek sadece fikirde kalması demek, kitap okuması demek. Belirlediğimiz yerlerde kütüphaneler açıyoruz. Bir de Mamak Şehir Kütüphanesi dediğimiz özel bir projemiz var. Ondan da bahsetmek isterim. Tabii kütüphaneler aslında sadece kitap okunan yerler değil. Kültürel faaliyetlerin, sosyal faaliyetlerin yapıldığı yerler. Buralarda da böyle şeyler yapacağız. Ama uyanık kitap kütüphane biraz daha farklı. Şimdi gençlerimiz ders çalışacak yerler arıyor. Sessiz bir ortamda ders çalışmak istiyorlar. Bir taraftan da çayını yudumlamak istiyor. Tam da böyle ortamlar hazırlayacağız gençlerimize. Ama en az 6-7 yerinde uyanık kütüphane hazırlıyoruz. Bu şu demek, 24 saat açık olacak gençlerimizin. Özellikle üniversite gençlerimiz için çok güzel olacağını düşünüyorum ben. Gençlerimizin eğitimine katkı vermeyi düşünüyoruz böylelikle.
Bence bu proje Mamak'ta gençleri mutlu edecek.
Evet, 24 saat açık olacak, görevlilerimiz olacak, çay ikram edeceğiz, simit ikram edeceğiz, hani birkaç ikramımız da olacak tabii.
Evet. Genel anlamda başka projeleriniz de var mı başkanım?
Valla olmaz mı? Güzel mama nasıl daha güzel yapacağız?
Evet.
Yani ben 10 başlık halinde 90 tane projemi Anlatmaya çalıştım. 40'a yakın ilimizin giriş kapısı Mamak, Lalahan'dan itibaren. Özellikle 80'li yıllardan sonra çok fazla gecekondu yapılmış. Şimdi bir dönüşüm aşamasındayız. Mamak o 80'li yıllara göre çok daha modern bir kent. Çok daha o gecekondusundan modern konutlara dönüşmüş, güzel evleri olan, güzel konutları olan bir ilçe. Ama henüz daha kentsel yenileme devam ediyor, tamamlanmadı. Dolayısıyla Yeni Mamak projemiz var. Yaklaşık 30 bin konutun yapılması planlanan bir proje. Biz burada 5 bine yakın konut yaptık. Bir 9 bin tane konut da hızlıca yapıp güzel Mamaklarımıza teslim etmemiz gerekiyor. Geçen hafta Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum ilçemizi ziyaret etti ve 548 tane konutun temelini attı. Allah nasip ederse 500-500 bu kentsel yenileme projelerimizi tamamlayacağız inşallah. Bu arada Sayın Bakanımızla beraber temel atma töreninde bizim Millet Bahçesi'nin özellikle Kanal Ankara'nın diyelim daha doğrusu İmrohor'daki Millet Bahçesi'nin temeli de atıldı. Hani biz bütün Mamak'ı yeşile boyayacağız diyoruz gençlerimiz için. Tam da o proje. Bir de Mutlu Mahallesi'nde hemen İmrohor'un üst tarafında Mutlu Mahallesi'nde Taş Ocakları mevkiinde bir kentsel yenileme projemiz var. Sayın Bakanımız ondan da bahsetti. Ben buradan Mutlu Mahalleli hemşehrilerimize de söylemek isterim. En kısa zamanda Mutlu Mahallesi'ndeki kentsel yenileme projemizi hayata geçireceğiz. Tabii Mamak yeşil Mamak, doğası güzel olan Mamak, suyu bol bir Mamak. Kıbrıs köyünde Kusunların hemen üst tarafında öyle bir vadi var ki milyonlarca yılda oluşmuş bir vadi. Bu vadinin tertemiz suyu var. Orada doğa sporları yapılacak. Öyle bir alan belirliyoruz ki yürüyüş parkurları olacak. Yani sadece Mamak'tan değil, Ankara'nın her tarafından gençler oraya gelecek, merak edecek. Hatta gençlerimiz için bir kamp alanı bir düşünüyoruz orada. Bizim bir de ekolojik köy projemiz var. Özellikle Kutlu Düğün'de bu bahsettiğim Hatip Çayı'nı besleyen derelerden bir tanesinin olduğu yerde. Ekolojik köy diyoruz biz buna. Bir vadiyi gözümüzün alabildiğine meyve bahçeleriyle, meyve ağaçlarıyla süsleyeceğiz. Artık ağaçlar yok, meyve ağaçları hiç yok artık. İnsanlar özlüyor tabii. Meyve ağaçları olacak orada. Erik ağacı, şeftali ağacı, gözümüzün alabildiğine. Çok güzel bir ortam olacak tabii. Bir taraftan da lavanta, gül bahçeleri olacak. Toprak kokusunu özleyen sadece Mamak değil, Ankara'nın her tarafından Mamak'a geldi. Başka projelerimiz de var ama bunlarla beraber söylemek isterim ki Mamak turizmin merkezi olacak böylelikle.
Başkanım, şu an bizi izleyenler var ve bu izleyicilerimiz gözünü kapatsa ve 5 yıl sonraya gitse Mamak'ı nasıl hayal etmeli?
Yani öncelikle şunu söylemek isterim. Bütün kentsel yenileme projelerinin tamamlandığı Mamak'ı hayal ediyorum ben. Hatta sokak sağlıklaştırması dediğimiz ön cephelerin daha da düzenli, estetik hale getirildiği bir Mamak hayal ediyorum. Gençlerimiz için, bütün Mamaklı hemşehrilerimiz için Mamak'ın her tarafının yeşile boyandığını hayal etmelerini istiyorum. Her tarafın, her tarafta ağaçların olduğu, yürüyüş alanlarının olduğu, spor yapacağı alanların olduğu, eğitimde bir numara olduğu hayal etmelerini isterim. Turizmde bir numaralı ilçe olmak isterim. Bunun hayalini kuruyorum. Aynı zamanda Mamak'ta bir Elma Dağı var biliyorsunuz, çok güzel bir dağımızdır. Orada bir gözlem evi planlıyorum. Çocuklarımızın, gençlerimiz için uzay çalışmalarının yapıldığı bir merkez olacak orası. Mamak eğitimde, turizmde, sağlıkta, özellikle iş alanları konusunda, istihdamda bir numara olacak. Mamak daha güzel olacak diyoruz inşallah.
Başkanım, güçlü olsun, güçlü olsun diye söyleminiz var.
Evet.
Bundan ne anlamamız gerekiyor ve önemini bahseder misiniz?
Tabii biz bu projeleri yaparken Mamak olarak kendi başımıza yapamayız projeleri. Aynı zamanda Büyükşehir'le beraber yapacağız. Mehmet Özçiçek Başkanımız 21 yıl Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı. Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptı. Şu anda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı. Büyük bir tecrübe ve birikim. Bütün bunlarla beraber Ankara'mıza değer katacak. Mamak büyükşehirin sınırları içerisinde. Biz hem ilçemizde hem büyükşehirimizde bir tarafımızda hükümetimizle beraber bu projelerimizi yapacağız. Güçlü olsun, güçlü olsun derken bundan bahsediyoruz. Yani Mamaklı gençlerimizden hem Mamak'ımıza hem büyükşehirimize destek istiyoruz.
Başkanım, programa özel gençlere bir müjde verir misiniz?
Tabii o kadar çok güzel şey yapacağız ama ben özellikle bir tanesini bir müjde olarak vermek isterim. Gençlerimizin tamamı Çanakkale'yi görsün. Çanakkale ruhunu orada hissetsin. Çanakkale'ye götürmek için söz veriyorum.
Başkanım, programımızın sonuna geldik. Vatandaşlarımıza, gençlerimize son kez vermek istediğiniz mesaj var mı?
Evet, ben AK Parti'nin Mamak'tan belediye başkanı adayım ama bir taraftan da Cumhur İttifakı'nın adayıyım. Yani Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerimizle, ülkücü kardeşlerimizle beraber çalışıyoruz. 31 Mart tarihi geldi inşallah Mamak'ta çok daha büyük bir seçim sonucunu bekliyoruz inşallah. Allah nasip ederse 31 Mart'ta hizmet bayrağımızı gençlerimizle desteğiyle en yukarılarda dalgalandıracağız diyorum.